Sevgili arkadaşlar, şu anda Geblo ile Ayşo canlı yayın kesitindesiniz. Bugün buradaki 50 kişiyle birlikte rulet oynayacağız. Nasıl oynandığını bilmiyoruz. Şimdi sırayla çıkartacağım. Mesela Ayşo Reis'den başlayalım. Gel aşkım.
Geldim aşkım.
Buradan içeriye nasıl gireceksin? Önce onu bir çözelim. Seni buradan ışınlayabiliyor muyuz?
Ben de şimdi mor bir şey var, kamera yazıyor.
Işınlayamıyoruz. Heh. Gir içeri aşkım. Gülüm bir buraya gir.
Girdim.
Tamam. Birini daha çıkartalım. Sen de gel kardeşim. Geç buraya. Kapıları kapattım. Kapanmadı. Şimdi kapandı. Elinizde şu an tabanca var mı?
Bende var.
Sende var mı kardeşim? Nasıl yok oğlum? Aa tamam, çözdük olayı gülüm.
Tamam, anladım.
Elimizdeki tabanca rulet tabancası. Yani 7 mermi içerisinde bir tane mermi konulmuş. Rastgele açacağım. Silahlar değişecek. Şimdi ilk açıyorum kapıyı. Kimde var silah? Ateş et. Ne oldu?
Yok ki, kapatınca geliyor.
Tamam da nasıl ateş edeceksin sen şu anda?
Şunlarla mı alakalı acaba?
Tutturdun ha. Bas bakayım. Aa!
Senin ben.
Öldün.
Senin ben. Bak çok sinirlendim.
Tamam, bu çocuk kazandı o zaman.
Ya ama ne sadece... Hay tamam, şimdi çözdüm aşkım. Karşıdaki 4 taneden bir tanesi sağlam. Geri kalanlar öldürüyor. Onları sıkacağız.
Aynen öyle.
Saçmalık ya, saçmalık.
Tamam, ayıktık mevzuya. Geç Çetin.
Ha, ben ölünce mi ayıktınız aşkım?
Şimdi silah sende Çetin. Bir tanesini ateş et arkandan.
Birinciye etmedi.
Oo bak yaşadı mesela. Şimdi sıra buna geçti.
Ya bir gülücük sesi var. Çok sinir bozucu.
Oo, bir dakika. Güzelmiş lan aslında, keyifli. Tam çözsek daha da iyi olacak. Gel bakayım dostum, gel. Gel lan. Ama buranın yenilenmesi lazım ya. Bak bu çocukta 3 tane kaldı mesela. Heh tamam, yenilendi. Çetin ateş et. Arkandakini oğlum, arkandakini ateş et.
Ben kendim feda ettim. Öğrenmek için.
Ha, gözle ateş ediyor bu. Oy 2. %50 şansı var. Arkadaşlar %50 şans. Hadi ama. Ohohoho, şansa bak lan. Tamam, bu kesin öldü o zaman.
Getir hadi, Allah rahmet eylesin. Ya çocuk sana hareketini yapıyor.
Bekleme diyor.
Yapacak bir şey yok. İkisi de sona kadar kaldı ha. Gel. Haritamız güzel. Kardeş sen orada kal. Seni birazdan çıkartacağım.
Keşke bir daha kursaydık aşkım ya.
Ya gülüm izle, bir şey olmaz. %25 şansı vardı. Şimdi %33. Öldü.
Hayattaki şansım. İlk de öldüm, görüyor musun aşkım?
Oğlum çok iyi buluyorlar ha. Ben de olsam tek eğlenirdim. Aa. Kesin öldün sen şimdi o zaman.
Elveda. <laughs>
Hadi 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 vur direkt öl. Sıradaki gelsin. Aa ölmedi. Bir dakika ne? <laughs> Niye ölmedi oğlum bu çocuk?
Bu çocuk bug'ını buldu.
Hayır, sonda ölmeme ihtimali de var demek. Yani dördü boş da gelebilir. Gel.
Bu çocuk sona kadar gider. Böyle bir şans yok.
Bu çocuk bal mı yemiş lan iftarda, ne yapmış? Beyler biraz daha seri yapalım. Bak çok bekleyenimiz var. 2'de 2, 3'te 3, 4'te 4. Vur belki ölmezsin, belli olmaz. Aha bak ölmedi.
O zaman o öldü.
Aha bu da ölmedi. Nasıl oğlum?
Dördü de boş.
Aa. Oğlum çocuk hala yaşıyor, şaka gibi. Gel kardeş.
Çok şanslı.
Sizce kim alır? Kim daha şanslı? Maskeli var ya, hayattaki tüm şansını kullanıyor. 8 tane de bir tanesi dolu herhalde. Ama kime denk geleceği belli değil.
Çocuk ne zaman eğlenecek?
Heyecanlar dorukta. Hala eğlenmediler. İkinci tura gidebilir derken Furkan sonuncusunda eleniyor.
Kardeşim sen git bir milli piyango bir şey oyna bari.
Sen kaçta kaç yaptın lan? 5'te 5 mi yaptın?
Biz tekte öldük, çocuktaki şansa bak.
Başlayın beyler. 1'de 1, 2'de 2, 3'te 3.
Korkmuyor bak, korkmadan ateş ediyor. Biz korktuğumuz için ölüyoruz. Korkma lan sen de kardeşim.
İkinci tura geçtiler. Açıyorum hemen beyler. Kapattım.
My tan line starts.
Allah Allah. Oğlum ne oluyor lan?
Aşkım bu çocuk direkt finale çıksın.
Gel. Bu çocuğu kim eleyecek acaba? Bu kadar şans çok fazla değil mi?
Çok.
Hani bir algoritma falan var diyeceğim de sanmıyorum, herkese rastgele geliyor oradaki şeyler. Balon mu diyeyim artık? Neyse başla bakalım. Tekte de ölebilir. Bak yine ölmedi. Hadi. Çok güzel. Hadi oğlum devam hızlı.
Hızlı hızlı hızlı.
Neyi düşünüyorsun? Bir tane kaldı zaten. Ölmeyebilirsin. Ölmeyebilirsin. La vur yoksa ben vuracağım. Açıyorum bak, vuruyorum seni. <laughs> Gel 43 numara gel.
Çocuk biliyormuş öleceğini.
Abi bu niye bu kadar şanslı? Ben onu ayıkamadım. Vallahi bak bu kadar şans çok fazla yani, imkansız.
Karşısına sen geç aşkım.
Matematiksel olarak imkansız. Bak çocuk tekte öldü lan.
Bu ben.
Sen gel bakalım. Vallahi de billahi de matematiksel olarak imkansız bir olay gerçekleşiyor şu anda. Çık.
Yok ya, yerle bir alakası yok. Çocuk şanslı.
Bence bak aha gaddar öldü. Şansı bu kadarmış arkadaşlar.
Gaddar mıymış o kalan?
Çocuğun olduğu yerde bug var diyenler gördünüz mü? Bug falan yok arkadaşlar.
Nazar değdirdik.
Sıradaki. Şu an var ya benim canım ne kadar klasik maç oynamak istiyor biliyorsunuz mu? M4'te şu anda vurma efekti geldi ya. Victor Reis. Ballı Victor.
Aşkım sen ağzını açma ya.
Allah Allah. Dostum gir içeri. Selçuk Atabey kankimiz grubuna hoş geldin. Safa getirdin. Eyvallah.
I am King de eleniyor. Bakalım günün en şanslı oyuncusu kim olacak? 28 numara. Koş. 28 miydi o? Kaçtı lan? 38 pardon.
Gaddarı geçen olmaz bence diye düşünüyorum.
Ha. Benim kıyafetimi giyip mi gideceksin? Kıyafetim gelmedi. Ah. Tamam önce sen gir. Önce sen gir. Sırayla sen bekle, sen bekle. Yanlışlıkla açtım. Oğlum o tarafa ateş edeceksin. Haydi. Çık çık. Gaddar'ı harbiden geçebilen olmayacak.
Yok iki kere bile kalamadı kimse.
Ha bu da gitti. Beyler demek ki Gaddar harbi şanslıymış ha. Vallahi bak. Girenler içeri birazcık daha hızlı hareket ederse insanları da bekletmeyiz. Çok iyi. Yaptım mı ki? Bence ortadaki değil diyecektim. Ortadakini seçti. Abi yayında reklam. Ona da benim müdahalem olamaz kardeş. YouTube koyuyor reklamları.
Aşkım gaddar kim biliyor musun sen?
Muhammed mi?
Muhammed.
Hadi oğlum, hadi oğlum gir içeri. Kim alır sizce? Ben bu haritayı beğendim ya.
Ben var ya senin içeri girip şansını denemeni istiyorum. Zarda 6 attıysan aşkım.
İkisi de 4'te 4 yaptı. Beyler açıyorum bir daha kapatıyorum. Çok şanslısınız. İkinci turda da şansınız böyle yaver gidecek mi? Çok güzel. Ve eleniyor. Sağda yeni bir oyuncumuz var. Gel 18 numara. Turnuva yapacağız canım kardeşim. Vallahi yapacağız. Aslan kardeşim. Durun şöyle yeni yeni haritaları bir test edelim. Birazcık farklı oyunlar oynayalım. 42 gel. Çok güzel lan maskaranın vurma efekti.
Hoşuna gitti he?
Vallahi yayından sonra bir klasik maç patlatalım.
Patlatalım aşkım.
1'de 1. 2'de 2. 3'te 3. İkisi de çok şanslıydı. İkinci tur.
Kaç kişi kaldı?
Var da. Oha, Utku'ymuş lan bu. <laughs> Vay abdestsiz Utku vay. Ayşo sen misin bu?
Aşkım ben elendim.
Kim lan bu?
Belki rüzgardır.
Aha elendi. Şimdi beyler şöyle bir şey yapalım mı? Sahaya ben çıkayım. Ben elendikten sonra direkt ben bu oyun bitsin. Yeni bir turnuva açalım. Çok sıkıldınız çünkü farkındayım ama harita güzel de niye sıkıldınız onu da bilmiyorum. Ben girdim kardeşim sahaya. Hadi.
Bana karşısın aşkım. Öyle düşün.
Ben girmeyeyim. Gel dostum sen gel.
Aşkım bizde şans yok ki.
Gel lan. Sen gel. Ne kadar şanslıyım gördünüz değil mi? Bu da girmiyor. Bu da çıkmış.
Sıkıldılar beklerken.
Hızlı hızlı da yapıyoruz yani.
Emre senin dediğin arbelet turnuva mı yoksa
Relax elendi. Oğlum ben seni yeneceğim. Gel la buraya. Başla. Hadi. Hadi. Hodri meydan oğlum.
dördü de boş bence.
İkinci tur. Ya gönlüm soldan yanaydı. Yemin ediyorum soldan yanaydı. Ah be. Helal lan sana. Birazdan arbelet turnuvası gelecek.
Ayşe ölmüş olabilir ama yerime birini vekil ettim. Onun şansı var.
Bu ölecek ya. Bence bu şimdi elendi. Hadi ikinci tura mı geçiyoruz? Evet. İkinci tur başlasın. <laughs> Gel 39. Abi 26 kişi var beyler. Girenler biraz hızlı oynasın lütfen haydi.
Bu çocuk gaddarı geçecek mi acaba?
Vallahi geçebilir. Bu da çok şanslı. İkinci tur.
Az kaldı arkadaşlar, dayanın.
Elendi.
15. Doğru 34 sen çıkacaksın.
Marked a location.
Aa direkt elendi lan Salih. GVK Ebe Fez bir Ayşo Geblo Live üyeliği hediye etti. Çok ama çok teşekkür ederiz kardeşimize. Hadi oğlum. Hadi daha düz vuramıyorsun. Gözle nasıl vuracaksın katil? İyi hızlandılar ya. Çık. Bence bu eğlenecek. Bu eğlenecek.
2-2 çıkabiliyorlar mı yavrum?
Ne dedim size? Yok gülüm 2-2 çıkamazlar. Eğer ki bunu da alırsan karşına ben çıkacağım. Ben bir de eleyebildiğimi elemeye çalışayım harbiden ya. Aha elendi. Şimdi ben geliyorum kardeş. Sağ taraf benim uğurlu yerim. Başla. Ya! Ben denemiyorum kardeşim. Vallahi denemiyorum.
Karşında babam var gibi düşünseydim belki.
Babama ne karıştırıyorsun ya? Senin baban mı?
Benim babam aşkım.
Kadir de eğleniyor. 12 numara gel.
Ulan sen benim babamı karıştırıyorsun ya.
Beyler çıkacaksınız. Az daha sabır. Az daha sabır. Daha bugün buradayız. Yayını erken kapatmayacağız. Merak etmeyin. Geç geç geç. Yayın bugün uzun arkadaşlar. Bol bol eğleneceğiz. Ama çok uzadı olay değil mi? Ben farkına vardım.
Vallahi çok uzadı. Bir de ilk ölen bendim aşkım. Bekle bekle böyle.
Başta şu an ben herkese hızlı hızlı eleyeceğim. Bak tamam. Sıradaki gelsin.
I need a weapon.
Kim geliyor benim karşıma? Gel.
I need a weapon.
Gel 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 gel. Hatta birini daha mı çıkarsam? Sen de şu kenarda bekle.
Arkadaşlar chat'i okuyorum.
Gir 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 içeri gir içeri gir.
Sorun. İstediğinizi sorun. Spam yapmadan.
Vur. Hızlı herkese eleyeceğim. Var ya algoritmayı çözdüm sağdaki hep. Geç kardeş geç.
Aleykümselam. 28 arkadaşlar yaşımız.
Biz de şanssızız. Bu yıl inşallah evleniyoruz. Değişik sorular sorun.
Alo. Alo.
Ne oluyor lan? Nereden geliyor bu ses?
Alo, alo, alo.
Bu da elendi. Geç. Geç lan.
O ses GVK. Mikrofonu açmaz ki kimse. 14 Şubat doğum günü.
Hızlı hızlı gelin arkadaşlar. Hasan da elendi. Kimi alalım yerine? Şunu alalım.
İnşallah bir dahakine girersin Yusuf sen de odaya.
Bunlar oyundan çıkmış. 5 numara sen de çıktın mı? Bu da çıkmış.
Evlenince arkadaşlar göreceksiniz yüzümü. Artık bunu da sormayın.
Hadi hadi bırak şimdi emoji, gir içeri.
Geblo abi de en sevdiğin özellik. Güzel bir soru. Arkadaşlar bir insanda, bir erkekte en güzel özellik bence merhamet ve vicdanı.
Aha direkt elendi lan.
En sevdiğim özellik.
Ben mi? Vicdan ve merhamet ve ben mi?
Sen aşkım. Böyle dediğine bakmayın arkadaşlar.
Ya sen benim ne kadar vicdansız bir adam olduğumu bilmiyor musun?
Böyle dediğine bakmayın. O kadar güzel bir kalbi var ki. Kıyamaz yani.
Ve Hamit deleniyor. GVK Hamit. Gel kardeş gel. Oğlum finale sen çıkacaksın.
Başka soru? Bak güzel bir soruydu bu.
Koş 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 koş. Var mı burada kimse? Yok. Son 9 kişi. Orada sen de gel kenarda bekle dostum.
İyiyim İsa'cığım.
Burada bekle. Elendi. Gir içeri hemen.
Ciddi ciddi söylüyorum arkadaşlar. Evlilik inşallah 2025 yılı sınırları içerisinde. İnşallah. Aşkım sana da sormuşlar. Ben de en sevdiğin özellik.
İlk can eleniyor gülüm. Şimdi karıştırma onları, Allah Allah ya.
Ne yapayım, canları sıkılıyor.
Tamam. Merhamet ve vicdan. Gir dostum gir.
Hiç cevaplamasaydın aşkım aynısı.
Yeni bir turnuvaya geçeceğiz. Sen Emre'nin atmış olduğu eser kodunu yazdın mı gülüm?
SS aldım.
Ama yeni attığını. İlkini yanlış yazmıştı.
Evet, evet biliyorum.
Bu da elendi. Bu oyundan çıkmış. Hemen vur. Legend İsmet. Motor sevdalısı. Eyvallah eyvallah kardeş. Gel dostum kenarda bekle sen de.
Bu alacak gibi ya. Ya burası 50 değil de 20 kişilik olsaydı daha sarabilirdi. Bu da çıkmış oyundan. Son bir kişi. Bu da AFK mı? Evet. AFK. Tamam. Ben geldim kardeşim karşına.
İlk Geblo Reis aşık oldu arkadaşlar.
Finalle beraberiz. Oğlum nasıl tanıştığımızı 50 kere anlattık. Başla. TikTok'a yaz görürsün.
Çay muhabbetini de bilmeyen yoktur. En sevdiğim yemek ne biliyor musunuz?
Kazanan Geblo TV oluyor.